Arkadaşlar selam, ben Çapo. Bugün size aldığım altın işleminden bahsetmek istiyorum. Niye, neden, nasıl aldım? İkisi aynı şey zaten. Şimdi yani çok da konuşmaya gerek yok aslında. Hani fiyat gidiyor ya, bir şekilde yukarı gidiyor. Düşmeden gidiyor. Lanet olsun ki öyle. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben giderken fiyatın bıraktığı işte fair value gap'ler, volume imbalance'lar, ne bileyim işte order bloklar, oralardan yani sürebildiğim kadar fiyatı sürmeye çalışacağım sadece. Ha çünkü dediğim gibi parite sürekli ve sürekli sadece yüksel. Düşse de yükseliyor, çıksa da yükseliyor, yani durmuyor. Şimdi ondan dolayı ya oluşabilecek, oluşabilecek en yakın internal'dan fiyatı external'a sürmeye çalışacağım. Burada zaten ben bunun postunu attım. Burada bir volume imbalance'ımız var. En başta burayı kestiriyorum gözüme. Sonrasında ne bekliyorum? İşte düşük zaman dilimine inip fiyatın buraya geldiğini görmek istiyorum. Hani çünkü burası eğer internal'ımsa kalan, benim external'ım neresi olacak? External'ım burası olacak. Yani fiyat buradan eğer dümdüz bir şekilde internal'a gelirse, yani volume imbalance H dörtte belirlediğim bölgeye gelirse, benim external'ım internal, internal'a fiyatı götüren son ay olacak. Doğru mu? Şimdi fiyatı saralım bir iki tık. Ama fiyat dediğim gibi dümdüz düşüyor. Şimdi fiyat düştükten sonra buradan işleme girmek mantıklı değil. Neden? Çünkü ben fiyatın tamamen kesinlikle buraya gideceğinden emin olmam lazım. Çünkü burası bir internal. Benim burada yapı aramam gerekiyor. Ne olabilir? İşte fiyat bir F V G bırakır veya bir B P R bırakır. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bir sonraki mumda göreceğiz zaten bunu. Ben yine de o F V G'den işleme girmeyeceğim. Çünkü fake olabilir. Altın bu. Ya ben genelde second stage of distribution dediğimiz, yani dağıtımın ikinci aşamasında olaya dahil olmak istiyorum. Yani şöyle düşünün. Bir fiyatımız var. Fiyat düşüyor. Fiyat çıkarken şu şekilde. Bu birinci aşama. İkinci aşama da şu şekilde devreye giriyor. Bu da ikinci aşaması. Hani ben burada devreye girmek isterim. Çünkü hani burada emin olamıyorum ben. Kendime çok fazla güvenmiyorum. Yani dipten yakalamaya çalışmıyorum bu M M X M'i. M M B M diyeyim hatta. Şimdi neyimiz vardı? Bir tane mum saralım ileriye. Şimdi fiyat bana burada bir F V G oluşturdu. Dediğim gibi bu ya burada ben işleme girmiyorum. Ya benim burada fiyatın gittiğinden emin olmam lazım. Yani çünkü fiyat buraya buradan dümdüz tabii ki kalkmayacak. Hani yine burada yataya bağlar. Dediğim gibi yine farklı bir yapı oluşturur. Ondan sonra ben dahil olmayı seçiyorum bu işleme. Ondan dolayı hatta bir tık daha zaman dilimini düşürelim.
Devam edelim. Fiyat ne yapıyor? Bize ne verecek? Devam ediyorum. Fiyat okey. Yani saygı duyuyor bu F V G ve yeni high getirebilecek mi? Ya biraz daha önemli olan kısmı bu. Hani bu F V G'ye saygı duyup duymadığını biraz daha öyle anlarsınız. Tamam, çok güzel fiyat. Yani gerçekten saygı duyuyor buraya. Şimdi benim artık ya bu fiyatın gideceğinden eminim artık. Yani çünkü neden dönsün buradan? Ki böyle bir konsolide bölge varken yani. Fiyat H dört volume balance taplemiş. F V G respect atmış ve yoluna devam ediyor. Şimdi ben kendime göre burada bir yer belirlemem gerekiyor. Bu fiyatı sürmem gerekiyor. Doğru mu? Benim tarafım bu high. Yani external range liquidity'm burası. Doğru mu? Şimdi o yüzden ne yapacağım? İşte olabilitesi fiyatın çekilebileceği yerler. Atıyorum order bloklar. Ne yapabilirim? Burayı belirledim. Şimdi benim fiyattan beklentim ne olabilir? Fiyat ya gelip buraya değecek, gidecek. Ya değmeden devam edecek. Ya da ne bileyim işte yataya bağlayacak. Dediğim gibi sonrasında buraya temas edip hani bana da bunun içinde bir işte turtle soup vesaire bir şey bırakıp yani çünkü hani ben hep şey diyordum ya, hani manipülasyonunuzun bir anlamı olsun diye. Mesela hani P O üç yapısı nedir? Herkesin anlattığı klasik budur, doğru mu? Şimdi bu akümüle bölgen hep var. Okey, hani burada çizdiğim gibi akümüle bölgesi oluşabilir ama buradaki manipülasyonun burada mantıklı bir yere denk gelmesini istiyorum. Beni bunu sağlayan burada bu yapım order block, doğru mu? Şimdi şunları tekrar bir silelim. Fiyat ne yapmış izleyelim biraz daha. Şimdi ben key level'ımı belirledim, doğru mu? Hani fiyatın gelmesini istediğim bölgeyi belirledim. Kısalım. Hı. Devam edelim. Fiyat ne yapıyor? Okey. Ya artık şey diyebilir miyiz yani şu bölgede artık fiyat e, yatay hareketine başladı daha çok. Hani fiyat belli bir range içinde. Sek yani direkt gitmeyecek belli. Yani fiyat akümüle olmaya başladı. Şimdi o zaman ilk anlattığım mevzu yani Power of Three'ye geliyoruz yani. Şimdi ben eğer bir manipülasyon istiyorsam bu manipülasyonun kesinlikle bir mantığı olmak zorunda. Eğer ben range'imi bu kısmı aldıysam, bu bölgeye aldıysam buradaki manipülasyonu benim order block'a değsin ki benim için bir anlamı olsun. Doğru mu manipülasyonun? Şimdi devam edelim.
Tamam, şimdi. Şimdi işin renginin değiştiği yerler. Ne yaptı fiyat? Dediğim gibi belli bir süre akümüle oldu. Sonrasında manipülasyonu mantıklı bir yere verdi. Doğru mu? Verdiği yer neresi? M on beşte belirlediğimiz, tekrar açayım. M on beşte belirlediğimiz order block. Aynı zamanda benim burada bir manipülasyonum geliyor. Manipülasyon dediğim şey ne? Akümüle olan range'imin low'u. Doğru mu? Yani manipülasyon dediğim nedir? Yani benim burada neyim geliyor? Turtle soup'um. Yukarı yönlü. Ya bu bir manipülasyon. Ve dediğim gibi order block'a denk geliyor. Ya benim için bir anlamı var artık. Şimdi ben ne yapabilirim burada? Bir, bu order block doğru mu? Şimdi ben bunun low'unun kaybedilmesini istemiyorum. Yani çünkü fiyat yukarı yönlü gidecekse eğer, fiyat bana bir swing high ve swing low oluşturdu. Ve discount'una çekildi. Ya otomatik benim bu swing low'umun korunması gerekiyor. Çünkü neden? Hem key level'dayım hem manipülasyonum gelmiş. S M T de vardı burada. Onu şu an gösteremiyorum ayarlamadığım için. Ben buradan bu fiyatın nereye gitmesini istiyorum? External'a gitmesini istiyorum. Şimdi o zaman ben fiyatı burada görmüşken şu şekilde bir setup atabilir miyim buraya? Yani korunmasını istediğim low'a stop koyabilir miyim? Gayet de koyarım. Kimse niye koyuyorsun diyemez. Ha bu bir risk buy'dır tabii ki. Ne yaptın? Fiyatı burada gördün order block'ta. Şu şekilde bir risk aldın. Ne yaptı? Tam bire iki veriyor, doğru mu? Bu bir risk buy'dır. Normalde buna bir R sıkılmaması gerekiyor kesinlikle. Biraz da hani göz hmm, göz aşinalığınızın olması gerekiyor bunlara bir R sıkabilmek için. Normalde kesinlikle ben hani yeni yeni böyle işte M M X M trade etmeye, I C T trade etmeye başladıysanız çok önermiyorum yani. Biraz daha hani daha düşük zaman dilimine, ne bileyim M bire falan inip burada hani confirm'e bekleyip ondan sonra stop below, below olacak şekilde ayarlayıp bir R sıkılabilir. Ama buranın riski dediğim gibi hani sıfır beş buradan sıkarsın. Sonrasında işte kırılım verir M birde. Bir R'da öyle sıkarsın. Total riskin bir buçuk R olur falan filan. Ha ben çok şey yapmıyorum. Yani ben direkt sıktım burada. Stop'da dediğim gibi korunmasını istediğim bölgeye attım. Sonrasında fiyat zaten hepimiz az çok biliyoruz. Ya P N L'ini şuraya bırakırım. Şu tarafa bir yere P N L'ini atarım. <clears throat> Devam edelim. Ya fiyat zaten bundan sonra yapması gerekeni yapıyor.
Ya bana bire iki de gayet yetiyordu. Ha, R R'ım kurtarmasaydı ne olacaktı? Bana burası bire iki vermeseydi ya T P ile oynayacaktım ya da stopla oynayacaktım. Stopla nasıl oynayabilirsin? İşte M bire düşebilirsin. Hani ya atıyorum mesela burada da bir order block yapım var. Tamamen sallıyorum. Mesela stop buraya çekebilirsin. Bu yine kurtarır bire iki yani. L T F'de olduğun için iki üç pips bile çok fark ediyor yani. Ondan dolayı hani oynayabilirsin stopla veya T P ile. Ben ama çok böyle A T H yapmış şeylerde falan hani T P ile oynanması taraftar değilim. Onun yerine stopla oynanması daha mantıklı. Çünkü genelde fiyat hani dümdüz gittiği için çok fırsat vermiyor hani. Ondan dolayı hani çok da aşağılara sarkacağını düşünmüyorum artık. Bu aradayken ondan dolayı hani T P şey stopla oynamak daha mantıklı geliyor. Bu arada bu işlemi de ben yine M C F üstünden aldım. Spreadler sıfıra yakın dediğim gibi. İndirim kodu falan gel, her şey yazıyor. Siz de kullanmak isterseniz. Kurallar yok denilecek kadar az. Falan filan. Öyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.